Konuşmak, niyet ile başlayan, yani zihnin moleküler düzeyde harekete geçmesi ve beynimizin derinliklerindeki biyokimyasal senfoninin sese dönüşerek dış dünyaya ulaşması ve düşüncenin bedende adeta cisimleşmesidir. Konuşmak, ağzımızı açıp sesi havaya salmak da değildir. Beynimizdeki dil merkezleri, ses telleri, solunum ve yüz kasları bu işte görevlidir. Hepsi aynı anda ve senkronize olarak çalışmaktadır. Her bir kelime, beynin konuşma merkezleri arasındaki entegrasyonla meydana getirilir. Beynin Broca ile Wernicke bölgeleri sesin planlanması ve motor kortekse iletilmesinde görev yaparlar. Broca bölgesi konuşmanın üretilmesinde, Wernicke ise dilin anlaşılır olmasında görevlidir. Beyin hücreleri arasındaki sinyaller glutamat nörotransmitterleriyle taşınır ve bu sinyaller ses üretiminin başlamasına ön ayak olurlar. Asetilkolin molekülüyle kaslara hazır ol emri iletilir. Dudaklar, ses telleri, dil ve diyafram milimetrik bir hassasiyetle bu emri alır ve yerine getirirler. Bu süreçte işlerin kontrolden çıkıp kaos yaşanmaması ve dengenin sağlanması için GABA görevlendirilmiştir. Yani gamma aminobütirik asit. GABA, beynin bir nevi sakinleştiricisidir. Nöronların aşırı derecede heyecanlanması onunla engellenir. Bu sayede sinyallerin hızı ve yoğunluğu da dengelenmiş olur. Tıpkı bir orkestra şefinin tempoyu yavaşlatması, uyumu sağlaması gibi. Konuşurken kelimelerin tonu, ritim ve vurgunun ayarlanmasında GABA görevlidir. Şan eğitimi verir adeta. Bu sayede düşüncelerimiz telaşa kapılmaz, sesimiz çığlığa dönüşmez, konuşmalarımız daha tutarlı ve anlamlı olur. Dopamin hormonuna gelince birçok görevinin yanı sıra konuşmaya anlam ve motivasyon katmakla görevlidir. Neyi, niçin söylediğimizi şekillendirmemize yardımcı olur. Konuşma sürecinde her bir kelime için vücudumuzda yaklaşık bin ila bin beş yüz biyokimyasal reaksiyon gerçekleştirilmektedir. Tüm bu süreç saniyenin binde birinden daha kısa bir sürede yapılmaktadır. Üstelik hiç haberimiz yokken. on dakikalık bir konuşmada yaklaşık bir buçuk iki milyon biyokimyasal reaksiyon gerçekleştirilir. Bunun enerji maliyeti yaklaşık beş on kilokaloridir. Konuşmak yalnızca heceleri birleştirip kelimeler üretmek de değil, aynı zamanda duygu ve düşüncelerimizin, benliğimizin biyokimyasal dışa vurumu ve yansımasıdır. Etrafımızda tek heceyle konuşan canlılardan farkımızın ve sorumluluğumuzun da bir nişanesidir konuşma. Kısacası o bir ses değil, bir iz ve bedenimizde yankılanan bir anlamdır.